Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine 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 buradaki orkidelerimi göstereceğim. Ya şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bir ara çok kafaya takmıştım. Ben bunları rafa koydum da bunlar bana dal vermezler diye ödüm kopuyordu. Çok şükür çok güzel gelişimler alıyorum arkadaşlarım ve ben bunları sizlere göstermekten büyük keyif alıyorum. Yani anlatamam. Bugün de ne yakaladım biliyor musunuz arkadaşlarım? Direkt ona göstermek istiyorum. Çok şükür. Hatta bir değil iki tane. Şimdi birincisi olarak bronz budahım. Tamamen bu videoyu açmama sebep olan kızçe. Bakın arkadaşlarım, bakın içleride çok fazla bir kökümüz yoktu. Geçen de bundan hatta bahsetmiştim galiba. Bir ara çünkü e, diğer odadayken de falan bir tarafındaki köklerinde çürümeler falan vardı. Dedim ki çok şükür gelişim gösterdiğine göre bunda da hani dal vermesine e, engel olabilecek bir şey yok diye düşündüm. Tamamen bakın burada şöyle dalları takılmasın. Tamamen bu şekilde duruyor orkide arkadaşlarım ve ben dikkatli baktığımda sadece şu gövdenin şurasındaki şu açılmayı gördüm. Ve sonrasında direkt önündeki orkideyi çekerek aldım elime ve baktım burada bir tane dal var. Arkadaşlarım bendeki yani mutluluğum anlatamam. <laughs> Beni anlıyorsunuz ya. Ben anlatamam belki ama siz beni anlıyorsunuz. Bütün bütün orkide severler yani bu mutluluğu çözerler. Yani bu mutluluğu anlarlar diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlarım çok şükür buradakilerin var ya neredeyse hepsinde çok güzel gelişimler var. Şimdi birazdan ikinciden de bahsedeceğim sizlere. Öncelikle şunu böyle sindire sindire hani ben kendim daha izleyemedim ki böyle sizlere göstermek istiyorum. Tamam mı arkadaşlarım? Bakın gövdenin şurasındaki şu yırtığı gördüm, açıklığı gördüm. Zaten dal da bu şekilde çıkıyor ya kesik bir şekilde. Sonra da aldım şuradan baktım. Allah'ım ben orada dalı görüyorum dedim ya. <laughs> Ya şükürler olsun ben hani gerçekten şu yaşadığım mutluluğu anlatamam. Zaten geçen günlerde söylemiştim e, en son videomda. Dal ucumuzunda da ucumuzunda nasıl dedim. Dal, e, dallarımızın birinde şöyle bir gelişim var. Daldan böyle uçtan uzamaya devam ediyor. Hatta hemen tomurcuk yapacak galiba. Şuradan bakar mısınız? Hemen tomurcuk yapacak. Keşke diğerlerinde de aktiflik olsaydı diye düşünüyordum da yeni dal vereceğini pek beklemiyordum. Ay güzelliğim. Zaten saksıdan da biraz oynuyor gibi. Ee, hemen tekrardan yerine koyuyorum. Güzelim lütfen <laughs> dal da ver. Dal, yavru da ver. Dal ne ya? Yavru verme. Dur dur dur. Ne diyorum? Dal vermişsin güzel güzel ama kök ver kök. Ön, en önemlimiz kök. Şu güzelliği çektim önünden diğerini görmek için de bunu da şöyle bir etrafından bakayım. Bunda yeni bir dalımız yok. Şuradaki aktifliği var. Ee, biliyorsunuz kek macunuyla gelmişti. Bu da böyle devam ediyor. Şunu göstermiştim son videomda. Maşallah nasıl güzel bir şekilde kalın geliyor, güçlü geliyor. Bilmiyorum buradan yavru mu dal mı ama herhalde güçlü sağlam bir dal geliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuradaki de yavaş gelişiyor. Burada da bir gelişim var. Bakın ilk bana bu orkideyi şöyle hatırlayın bir. İki renk açtığını söylemiştim ben bir zamanları sizlere. Çünkü eski dalını budadığımızda daha renkliydi. E, aradan da henüz birkaç gün geçmişti ki bu dalımız açtı.
O budama yaptığım dalında şöyle bir aktiflik vardı arkadaşlarım. Ora halen aynı şekilde duruyor. Şöyle netleyebilirsem. Ora aynı şekilde duruyor da şuna bakın ya. Sondan hızlı bir şekilde gelişim gösterdi. Ve şuradan da böyle bir gelişim geliyor gibi. Gibi ama şu an. Orası birazcık yavaş. Üsttekinin maşallahı var. Liodora kızçemin şuradakilerin iyice yavru olduğu belli oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Nerede nerede? Şuradalar. Birleştiremedim. Ah. Arkadaşlarım görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Çok şükür yan yana bir çift bebiş geliyor Liodora'mdan. Şuradaki güzelim çok güzel e, gelişimlerine devam ediyor. Dalın uzadığını hissediyorum. Bakın ben size bugünkü beni mutlu eden ikinci orkideyi göstereceğim arkadaşlar. Kim biliyor musunuz? Bunu da indirdiğime göre birçoğunuz tahmin edecek herhalde. Şuradaki güzelliğim. Şimdi bu güzelliği şöyle kısaca hatırlayalım. Sırf hatırlayalım diye diyorum. Benim videolarımı takip edenlerin hepsi biliyordur. Bu güzellikte iki tane şurada yan, yarım, yan demiyorum. Demiyorum. <laughs> Yan, ya, <laughs> yan ne ya? Yarım yapraklarım vardı benim. Bu tamamen geçtiğimiz senelerde. Camın önüne koymuştum. Hava alsın diye de camı aralıklı bırakmıştım. Cam e, rüzgarla beraber açıldığı için de buralardaki yapraklarımız kırılmıştı. Bu cam önünden aşağı düştüğü için. Benim eski takipçilerim bilirdir. Yani bu benim o orkidem. Benim buradaki yarım yapraklara yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Zaten kırılmalar olduğu için yaprağın sağlam kısımları sağlam dururken e, kırıklardan ileri kısımlarda buruşuyordu. Oraları kesmiştik. Bunu en son bu senede raf aldım ya ben. O raf aldığım yerde de o yarım yapraklar sararttı ve ben mantardan çok çok korkmuştum. Buraları e, tarçınlamıştık. Şimdi yakın bir zamanda da ben burada K iki gözü olduğunu düşündüğüm bir şey vardı. Yakın bir zamanda derken şurada birkaç gündür dikkatimi çekiyor. Herhalde dedim K iki gözü dedim. Acaba ne yapacak diye düşünürken şimdi bakıyorum da geliştiğini görüyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Galiba bu güzellik de dal veriyor bana. Bugün beni gerçekten sabah sabah bunu görmüştüm. Az önce de şuradaki bronz budağı görünce tekrardan sizlere şöyle bir video açıp göstermek istedim. Şükürler olsun Allah'a, burada gelişim göstermemiş bir orkidem yok. Gelişim göstermeyenlere zor, zaten zoruna <laughs> keki macunuyla gelişim gösterdirdik. Ee, birkaçı da böyle dal verdi. Şurada şu ikisine yapabileceğim hiçbir şey yok. Onlar da tamamen kendi gönüllerine kaldı. Ne zaman verirseler diyorum. Arkadaşlarım bakar mısınız? Şunu tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Hani bu çok tuhaf gelebilir. Hani ben böyle tamam çiçek dalını gösteriyorum da nasıl yaptım? Hani hangi mucizevi şeyle böyle dal geldi değil. Benim videolarım tamamen anlık, güncel, ne yapıyorsam, nasıl bakıyorsam bunlardan ibaret arkadaşlar. Birkaç böyle yorumlar geliyor. Hani diyorlar ki çok lüzumsuz bir video olmuş. Hani nasıl baktığında bu hale getirdiğini anlatmamışsın. Hayır, ben sürekli çekiyorum. Sürekli çekiyorum. Bunların ışıklarının öneminden bahsediyorum. Bakın ben raf aldım ve rafı e, ne yaptım, kullanamadım. Neden? Işığı az geldi. Benim bütün çiçeklerimi neredeyse kaybediyordum. Çiçeklerini zaten hepsinin çiçekleri döküldü.
Yeni, yeni yakın zamanda açılmış çiçeklerim bile böyle solup giderken orkidelerimden olacaktım. Baktım olmuyor. Çok büyük strese giriyorlar. Rafı tekrar kaldırdım. Eviniz benim gibi az güneş alıyorsa, hele hele kışın hiç güneş almayanlar için benim tek tavsiye edebileceğim şey cam önünde bakın. Eviniz kuzey cephe olabilir, güneş almıyor olabilir. Bunlar çok normal ama her zaman bir seçenek var. Cam önüne ne kadar yakınsa o kadar iyi olur arkadaşlar. Benim en büyük, en büyük çiçek bakımındaki en büyük yardımcım birincisi camdan aldıkları ışık, ikincisi de kullandığım güvercin gübresi. Güvercin gübresinden başka hiçbir şey vermiyorum bunlara. Bakın bakımlarını yapın, yapraklarını temizleyin, tamam mı? Böcekler gelmesin, onlardan koruyun. Ama köklerine de sadece dokunmayarak saksıdan huzuli ya da fuzuli ne la? <laughs> O nedir? <laughs> Keyfi bir şekilde diyeyim en iyisi. Türkçe'ye çevirelim. Keyfi bir şekilde saksıdan çıkartmayalım. Güzelce güvercin gübreleriyle, güvercin gübresiyle bakımına da devam ediyorum. Onun dışında da yaptığım hiçbir şey yok. Böyle aydınlık yerlerine koyuyorum. Allah'a emanetler. Ve benim sadece bundan sonra da yapmam gereken tek şey size böyle güzel güzel gelişimlerini göstermek. Hani bakım, bakım işi bundan ibaret ya. Gerçekten gözümüzde büyütmeyelim. Hani bazı şeyleri doğru yapmak çok önemli. Tabaklarına bakın. Ee, kesinlikle yaprak aralarına, yaprak aralarına su getirmiyorum. Neden? Çünkü mantar olur. Saksıyı dıştan da sulamıyorum. Çünkü ben güvercin gübresiyle saksının ya da köklerin üzerine direkt suyumu dökmüyorum. Güvercin gübresi verirken kökleri yakar korkusuyla direkt tabaklarını döküyorum. Hatta tabaklarından suyunu verdiğim için de benim bütün orkidelerimin alt tabakları var. Dış saksılar yok eğer dikkat ettiyseniz. Alt tabaklarından sularını veriyorum. Hem böyle e, çok risksiz ve çok güzel bir sulama oluyor. Yaprak aralarına da gelmediği için mantar problemimiz daha da aza iniyor. Onun dışında keyfi yere saksısından çıkartmıyorum. Aydınlıkları, gerçekten aydınlık ortam buymuş demek ki. Orkidelerim bunu çok çok seviyor. Bunun farkına varıyorum. Onun dışında da güvercin gübresiyle destekliyorum. Bu kadar. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Onun dışında gözünüzü, gözünüzü hiçbir şekilde büyütmeyin. Gerçekten öyle pahalı pahalı böyle besinler almanıza, her şeye para vermenize hiç gerek yok diyenlerdenim. Gerçekten bu konuda arkadaşımın kulağını çınlatıyorum. O beni izliyordur. Yani beni güvercin gübresiyle tanıştırıp da kendisi öyle hepsine veremeyen. <laughs> Kendisi bütün orkidelerine güvercin gübresi vermiyor. Ama ben bütün orkidelerime, çiçekli çiçeksiz, şu gördüklerinizin hepsine, hem buradakilere hem diğer odadakilere, orkidelerime kesinlikle güvercin gübresinden başka hiçbir şey kullanmıyorum. Hem de her sulamada veriyorum arkadaşlar. Onun dışında da söylediğim gibi aydınlık ortamla beraber çok güzel gelişimlerini izlemek düşüyor bizlere. Bakın Dalımız gelişiyor demiştim. Buradaki ne olur derken hani ilk başta gelişmeyecek gibiydi. Sonradan tuttu, bir güzel gelişimlerine başladı. Bu buradan gelişiyor mu güzelce? Şu şuradan gelişecek mi Allah'tan izin olursa? Ama ben bunda da yeni dal var mı diye sürekli bir kontrol içindeyim. Liodor'um bakın şimdilik çiçek yok. Tek çiçeğimiz orada nazlı nazlı süzeniyor. <laughs> Onun dışında şurada yavrularımız var. Gelişim göstermeyen çok şükür bir çiçeğim kalmadı arkadaşlarım. Şuna bakın. Dalını uzatıyor. Tamam bak bunlar gelişim göstermeyecekler korkusu ile. Hani raftan aldım da ama bunlar bir hareketlensinler diyerek keyki macunu sürmüştüm ben. Bakın şuna. Onun dışında bakın bunu ben yapmadım. Bu keyki macunu işi değil. Bu tamamen orkidem kendi istediği için. Ee, şunu zaten dalıyla aldım. Şuradaki güzellik tamamen orkidem kendi istediği için. Bakın benim bakımlarım güvercin gübresi, aydınlık ortam, mantarını, mantar gibi bir şey vardı. Evet mantar değildi diyemem. O yarım yapraklar yani e, orkidemin sonu bile olabilirdi. Onlar sararıp giderken çok korktum ben bu orkideyi kaybedeceğim için. Çünkü kara kız çiçeğimi çok seviyorum. Çok şükür bakın kendi istediği için oradan bir tane dal getiriyor. Ve bronz budahım. Yani yiğit öldür hakkını yeme. Çok bir kökü yok. Güzelliğim daldan aktifleşiyor diye sevinirken bugün bir de e, yeni dal çıkarttığını gördüm. Yani keyfime diyecek yok benim diyebilirim. Böyle arkadaşlar bugünlük sizlere böyle hani hem orkidelerim gelişimleri hem neler yaptığım hakkında şöyle bir değinmek istedim. Böyle bir video olsun bakalım. Bir dahaki sefere yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyiflerimi beğeniyoruz. Ay keyiflerimi. Orkidelerimi, videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğeni bırakmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Beni çok çok mutlu edersiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifle kalın. İyi seyirler arkadaşlarım.